Tamam.
Merhabalar. Ben aşı olmadım. Yoğun bakımda kaldım. Çok zor. Herkesin aşı olmasını istiyorum. Gerçekten çok zor bir hastalık. Yani neden böyle yaptım bilmiyorum. Ev hanımıyım. Yani cahillikten başka hiçbir şey değilmiş. Hiç kimseye inanmayacaksın. Güvenmeyeceksin. Aşı. Bu hastalık çok zormuş. Yani bilmiyorum. İnşallah iyi bir şekilde atlatırım. İyi durumum daha iyi gidiyor. Çok mutluyum. Yaşamak çok güzel.
Yunus Emre Devlet Hastanesi'nde bugüne kadar 310 bin, yaklaşık 310 bin aşı yapıldı. Tabii bu birinci, ikinci, üçüncü dozlar dahil. Yani aşıya aslında ilgi Eskişehir olarak iyi. Hani ilk başta da bayağı hızlı bir aşılama dönemi geçirdik. Ama şunu bilmeliler ki insanlar gerçekten şu an aşısızların bir pandemisi yürüyor. Okulların açılmasıyla, üniversitelerin açılmasıyla daha da artacağını düşünüyoruz. Şu an için yapacağımız sevdiklerimizi korumak için, kendimizi korumak için en güzel şey aşılanmak. Yani genç yaşta olmasına rağmen hastamız maalesef yoğun bakım sürecine girdi. Ve şu an aşı olmadığına çok pişman. Hayatın çok güzel olduğunu söylüyor ve çok şükür diyor. Hani yoğun bakımdan çıktım ama bu herkes bu kadar şanslı olmuyor maalesef.
Covid yoğun bakımda yatan hastalar genelde %80, %85'i aşısız veya sadece iki doz aşı olmuş, Sinovac aşısı olmuşlar. Ya da tek doz aşı olup yatan hastalar. Yani aşısı tam olarak tamamlanan hasta çok nadir bir şekilde yatan hastalar var. Geneli aşısız hastalar ve genel durumları kötü. İşten geçtikten sonra keşke aşı olsaydık diyen hastalarımız çok. Çoğu zaten CPAP'lı, nefes alamıyorlar. Yani yoğun bakımdaki yatan hastalar dışarıdaki insanlar görseler zaten bırak 2, 3, 4 tane aşı yaptırırlar. Yani o derece durum, yani yoğun bakım, Covid yoğun bakımda yatan hastalar gerçekten durumları çok kötü. Aşılamada aslında mecbur tuttukları zaman insanlar geliyorlar. Bazı yerlerde engelledikleri zaman ama bence herkesin aşı olması gerekiyor.
Aşı olmadan bu işin önüne biz geçemeyeceğiz. Biz gerçekten artık yorulduk, yani sağlıkçıların herkes üstüne geliyor. Yani sanki hani herkes aşı yapılsın bize söyletmeye çalışıyorlar, öyle bir şey yok. Biz kendimiz, ben 4. doz aşımı da mesela randevum aldım, onu yaptıracağım. Ve bence herkesin aşı yaptırması gerekiyor. Yaptırmayan insanlar diğer insanların hakkına geçiyor. Başka hiçbir şey söylemiyorum yani. Zaten bu konuda en çok yapılan sağlık personeli. Ve hala daha insanlar Covid'in olmadığına, aşının koruyuculuğunu olmadığına inanıyorlar ama böyle bir şey yok. Biz yatan hastalarda bunu görüyoruz zaten. Aşılı olan hastalarımız çok nadir. Onlarda bir sürü kronik rahatsız olanlar işte anca yatanlar onlar. Ama onun dışında yatanların işte %80, %90'ı aşısız veya yarım aşılı. Mesela çocukta bazı belirtiler çok belli olmuyor. Bunlar ailelerine bulaştırabiliyorlar ama hiç olmazsa aşılı olsalar, aşılı olan insanlar Covid'i daha hafif atlatıyorlar. Açıkçası olay bu. Ama aşısız insanları yani yoğun bakımdaki halini görseler ağlarlar yani. Bu pandeminin ilk başladığı dönemler genelde bizim yoğun bakımda yatan hastalarımız veya servislerde yatan hastalarımız genelde yaşlı kesimdi. Bir yaşlı kesim aşılanma bittikten sonra yaşlı kesimden bayağı bir gelen olmadı. Orta kesime düştü yatan hastalar. Ama pandemi şu an delta varyantı veya diğer mutantlar falan bunlar çıktığından beri aşısız 30 yaşında, 28 yaşında bir sürü hastalarımız gelmeye başladı ve yoğun bakımda yaşı küçük ve genel durumu kötü olan hastalarımız var.
Herkes aşısını olabilir. Sağlığınız için aşı olun. Benim acımadı, sizin de acımaz canınız. Gelin aşınızı olun, sağlıklı olun.